Herkese merhaba, ben Görkem Güler. Yepyeni bir Survival Games videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Önce şunu demek istiyorum. İlk sırada video beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz de aşağıdan abone olabilirsiniz. Şimdi abi, bugün bir konum yok arkadaşlar. Öyle boş boş oynayacağız bakalım. İnşallah. Oba. Oha, çok manyak kastı abi. Çok manyak kastı. Kusura bakmayın. Oha. Adam iyi vurdu. Kaç. Şöyle indireceğim biraz. Şöyle kaçalım, biraz garip başlangıç oldu yani. Evet, adamda kılıç olabilir. Kaç. Şöyle dur, şunu çıkar abim. Şu an <laughs> cidden garip başlangıç oldu abi ya. Dur şunu al, belki taş kılıç falan çıkar. Aynen abi, taş kılıç da çıktı. Şimdi böyle kaçalım biraz abi, çünkü canımız bayağı az. Ve benim tier 2 bulmam lazım. Bu map'i de galiba bir kere oynadım. Ve hiç rotam yok yani. Şunu da al bakayım abi, kurabiye mi? Kurabiye nedir abi ya? At gitsin. Şimdi şuradaki chestleri alalım, bir tier falan çıkarsa cidden güzel olur da hiç çıkmadı ya. Cidden çıkmıyor. Şunu 5 al, golden apple'ını. Şunu al. Pantolonumuz eksik, güzel pantolon böyle demir falan çıkarsam cidden güzel olur. Abi çıkmıyor ya. Bayağı bir chest var ama hepsi işe yaramaz chestler. Şunu tepeye at. Şimdi abi şuradan hop pantolon çıktım. Pantolon güzeldir yani. Burada bir şey çıkmadı. Bu ne ya? Hep aynı şey gidiyor. Şu bakalım etrafımıza falan. Hop şuradan ya gene iyi şeyler çıktı bundan da. Ok iyidir. Ok iyi ya. İki tane ok vallahi idare eder bizi. Şimdi abi şöyle bir tane tier gözünü seveyim, bir tane tier ya. 3 tane demirimiz oldu. En azından bir demir kılıç yaparız yani. Şuradan şunu al. Şimdi evet abi, hep aynı, hep aynı. Tier 1, Tier 1 chest'ler, tier 2 yok ya. Yazıklar olsun. Yani hep chest var. İyi de hiç güzel chest yok. Kesin bu tier 2. Ana değilmiş lan. Tüh. Ne kadar da sevinmiştim. Dur abi şöyle bir FNS yapalım ki kendimize. FNS candır ya. FNS iyidir. Orada chest var. Şuraya gitmeye üşendim ya. Ya da gideceğim abi. Belki tier 2'dur. Cidden olabilir yani. Ha değil. Ne kadar da şaşırdım. Allah, tier 2 çıkmadı, ne kadar da şaşırdım değil mi ya? Yani neyse. Şuradan havuç çıktım. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar şunu demek istiyorum. Konu öneriniz varsa aşağı yazın. Yani konu bulmakta cidden zorlanıyorum. 350 çok uzak abi.
Cidden çok uzağız. Adamlar da bayağı bir ölüyor ya. Biz hiç adamla karşılaşmadık. O da garip. Setimiz de bayağı bir kötü yani. Güzel chest falan bulmamız lazım bizim acilen. Hep aynı şeyler ya. Dediğim gibi konu öneriniz varsa aşağı yazmayı unutmayın. Konu bulmakta zorlanıyorum. Dur abi, oyun buga girdi. Şöyle şu kumların arasında belki olur diye bakıyorum. Yok ama şurada var. Buradan da yine bir şey çıkmadı. Ah, şu tier 2 kesin ya. Genelde böyle suyun ortasındakiler tier 2 oluyor arkadaşlar. Ve aynen abi. <laughs> Şaşırmadım. Dur lan şöyle. Ama gene işime yarayan pek bir şey çıkmadı yani Diamond dışında ve Golden Apple dışında. Olsun ya, ben Golden Apple'larıma güveniyorum. En azından kazandırırsa onlar kazandırır diye düşünüyorum. Şimdi şöyle gidelim. Şurada iki tane daha, üç tane chest var. Şeytan üçgeni kurmuşlar. Dur abi, şunun altında bir şey var mı diye merak ettim. Varmış. Havuç çıktım. İşimize yarayan belki işimize yaramaz aslında. Abi şunları at, gözünü seveyim ya. Şunu at bakayım. Şunu al. Bu arada ses kayması yok arkadaşlar. Ben sonradan tepki veriyorum. Bir de farklı texture pack, yani farklı pack'ler kullanmamı istemişsiniz. Ben de farklı pack'ler kullanmaya özen göstereceğim artık. Şimdi şöyle gidelim. Şu suyun da gene varsa ortasında bir şeyler falan var abi. Şurada gördüm sanki. Şurada yokmuş ne yazık ki. <laughs> Cidden yok. Ve deathmatch başlıyor. Cidden garip bir oyun oldu ya. Hiç şey alamadan. Şuna bakayım bari, yetişemedim. Her neyse. Şimdi adamdan duruma bakar mısın ya? Şöyle biraz elimi ısındırmak da istiyorum. İkinci denemem bu arada arkadaşlar bu. Şöyle. Şöyle abi. Tamam abi, ikisine de vurduk. Şöyle. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha vurduk. Hop, şunu kestik. Hadi abi. Abim gelir misin buraya? Dur abi ya. Şöyle biraz daha ok yapacağım. Hadi abi kaç. İşime yarayan bir şey yok ki ya. Abi. Adam ağzımıza sıçtı.
Hadi abi. Şöyle.
Tarihi çevir.
Katniss işte bu. <laughs> Evet ya, cidden heyecanlı bir şey oldu. Golden Apple'larını da yiyemedim. Şöyle yiyelim o zaman bunları da. Her neyse arkadaşlar, güzel video olduğunu düşünüyorum. 2 saat video beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Halen kanalıma abone değilseniz de aşağıdan olabilirsiniz. Sizleri seviyorum ve bay bay.